Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sackboy serisi yapıyoruz. Eymen'le birlikte. Eymen gelsen boss oynayacağız. Arkadaşlar uzun olur diye boss bunları Eymen'le geçtik. Şimdi başlayalım. Gel. Kilidini aç. Ve açılıyor. Horizon karakteri şu an koyuyor. yedinci bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Ve Turtle'ı yeneceğiz. Gel lan buraya. Kaçma. Çok komik. Hemen konuşabilirsin. Ah. Be.
Benim, benim mikrofonum kapalı.
Aç. Duyuyor musunuz? Ne saçma bir şey söylüyor. Söyleme lan şuna.
Senin mikrofonu sor oğlum. Senin mikrofondan ses gelmiyor. Aç, aç mikrofonu.
Evet şimdi arkadaşlar. Ya söyleme lan. Allah Allah, video çekiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hiç şunu kırın.
Bas.
Şunu kırmayı unutmazsanız size bir sürü video gelecek. Aç lan şu kapıyı. Aç lan kapıyı.
Ve arkadaşlar bu boss çok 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 aynen çok sinir bozucudur ama çok sinir bozucu.
Bu boss çok güçlü. Ben bunu on defa yenemedim. Susun bir dinleyelim.
Çok sinir bozucudur bu boss.
Sanat dünyanın en büyük oyun bozanı.
No.
Neden herkesin tadını kaçırmaya çalışıyorsun?
Sen çalışıyorsun.
Baksana ne kadar eğleniyorlar.
E, no.
Yeni muhteşem bir gelecek için omuz omuzalar. Yoksa onlara bu kadarını çok mu görüyorsun? Yazıklar olsun. Sana curcunadan bir kaşık daha tattıracağım.
Like at, abone ol.
Yaratıkları nasıl kontrol ettiğimi göreceksin.
Aa gitti. Turtle gidiyor şimdi arkadaşlar.
Curcuna. Curcuna bu.
Bak bu, bu, ben bunu on defa görmeyebildim. Bunu
Eklenmiş halde.
arkadaşlar bu, bu, ben bu, bu video on dakika sürebilir. kırk dakika sürebilir, haberiniz olsun. kırk dakika sürebilir, boşuna izlemeyin. <laughs> Neyse. Tekte yeneceğiz biz bunu.
Ben boss'u nasıl yeniyordum unuttum onu.
Unutmadım, ben hatırladım.
Onları bu bana getir, ben ben ben
Bunu on de, bunu ağlamak yok, tamam mı? Ağlamak yok yenemeyince. Neyse. Top onu alamadık. Aa burada.
Güzel diyor.
Vur vur.
Ben de öldüm ya. Ölmedim yok.
Yok. Bunları vur.
Geliyor.
Geçtiği yerden vurma. Bu bana geliyor ya. Geçtiği yer arkasından gitme çünkü şeyler çıkıyor. Şimdi devam.
Yine vuracağız bunu.
Yok öyle vuramıyorsun. Şimdi vurabilirsin.
Şimdi bak ben söyleyeyim mi?
Keşke uzaktan vursaydım abiden diyor. Ay şimdi ortaya mı ölecek? Ortaya bölecek. Ortaya bölecek. Ortaya gidersek öleceğiz. Bak ortaya böldü.
Şu sağdan gelsin.
Vuramıyorsun öyle. Yine vuramıyorsun. Çünkü, çünkü canı gözükmüyor. Canı gözükmeyince vuramıyor. Zıpla. Her şimdi gözüküyor. Lan bu baz bize geliyor. Lan yürü git. Nereden gelecek bu ya?
Sağdan gelsin.
Oradan gelsin.
Çok kolay. Aa, buradan buradan gelsin.
Oğlum bir sürü bulduk la.
Şimdi, şimdi dörde böldüm.
Şimdi orada ölecek. O yüzden orta, buraya saklanalım. Bu kadar. Öldü. Bir daha bölemez.
Dörde bir kalmış.
Bir daha bölemez, öyle bir şey yok. Vuramazsın ölmen, canı gözükmüyor. Ah. Çıkacağım yerine ben ta. Çok güzel. Ulan oğlum bu da geliyormuş.
İki.
Şimdi vurma hakkımız var. Geliyor mu lan?
Aynen gelecek ya.
Ha geliyor.
Ben, ben öldüm bu arada. Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Orada öyle çabuk çabuk.
Oğlum doğamıyorsun ki. Ha geliyor.
Bizim kaçacağımız yeri biliyor ki. Uzaktan vuruyor oğlum. Uzaktan vuruyor.
Çok az kaldı. Bir tane daha geliyor.
Ah!
Aa çok az canı kaldı.
Gram, yarım gram. Yarım gram.
Lan yürü git.
Hepsini de ben vurdum bu arada. Çünkü oğlum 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 uzaktan vuruyor. Çünkü artık dört beş parçaya böldüğü için artık kaçamıyorsun yani.
E yanımda doğarsa
Ya.
yakından vuracağım.
Ya!
Öldü mü lan? Nerede öldü?
Matematik soru. Kaç oldu lan bu?
Matematik sorun mu? Oğlum biz bunu on kere geçememiştik. Çok kolaymış lan.
Soktum onu derim. Soktum onu derim.
Arkadaşlar şimdi susun.
Olacak demiştim. Demem o ki haklıymışım. Potansiyelin çok büyük. Vex bile bunu görebiliyor. Peki e sence şimdi nereye musallat olmuştur?
Aa, dalgaların derinlerindeki Yengeçlantis Krallığı.
Aynen.
Sana mani olmayayım. Evet, şu maymunlar nerede peki? Neden bilmiyorum ama canım muz istedi.
Çok kolaydı ya. Ben tek vuruşta öldürdüm direkt.
Canım muz istemiş arkadaşlar. Siz hemen muş dedik. Muş.
Şimdi yeni harita, yeni harita, yeni dünya.
Yen, yengeçiz. Yengeç Latis Kral.
yirmi beş zaten kral ya. Bunu böyle kral var.
Oğlum okuyamadım.
Ben kazanıyorum.
Okey. O bunların ikisini de bunu takacağım yakında. Yakında takacağım abi.
La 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 la.
Öyle takacağım ve nah çek.
Şampiyonlar Ligi kupası. Sen gelme bu sefer. La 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 la. Şampiyonlar Ligi kupası. La la.
Ben de böyle yaptım. Oh, oh. Kendi kendine oldu ama gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar video sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.